John Godolphin Bennett, Tanık, Bir Arayışın Hikayesi. altı. Yüksek Siyaset, Küçük Siyaset. Önceki iki bölümde çizmiş olduğum tek yönlü bir tablodur. Vaktimin ve enerjimin büyük kısmını hakikati arayışa adadığım zannedilebilir. Aslında gece gündüz istihbarat işlerimle meşguldüm ve Prens Sabahattin ile yaptığım buluşmalar büyük bir ilginin sonucu olmaktan ziyade bir rahatlama niteliğindeydi. Türkiye'de geçirdiğim o yıllara dönüp baktığımda ilişkide olduğum insanlar için ne kadar az şey hissedebildiğimi düşünüp üzülüyorum. Bayan Beaumont ile Prens beni tutkuyla izliyorlardı. Ancak siyaset saplantımı anlayamıyorlardı. Prens bir gün Beaumont'a, "Dahi çocuğumuzun kalbi hala buz gibi" demişti. Buzlar eriyene kadar daha çok şey yapmam gerekecekti. Kendime ve çevremdeki herkese karşı serttim. Ağustos bin dokuz yüz on dokuzdan Ocak bin dokuz yüz yirmi bire kadar bir an bile dinlenmeksizin çalıştım. Yakın Doğu'da olan biten her şeyi ve nedenini öğrenmek için bitmek bilmez bir açlık duyuyordum. Türk ordusu üç cephede savaşıyordu. İzmir, Adana ve Ermenistan. Fransızlar Suriye'de Araplarla savaşıyordu. Ruslar Kafkasya'ya yaklaşıyordu. Venizelos iktidardan düşmüş, yerine halkın oyuyla Kral Konstantin gelmişti. Büyük petrol şirketlerinin baskısı altındaki Amerikalılar Mezopotamya'da sağlam bir yer istiyordu. Ermenistan, Azerbaycan ve Türkistan'da mantar gibi yeni hükümetler bitiyordu. Kimse de bunların hangi güce yanaşacağını tam olarak tahmin edemiyordu. Ofisime bilgi yağmur gibi yağıyordu. Her hafta yirmiden fazla rapor yazıyordum. Ancak asıl derdim İstanbul'daki Türk hükümetiydi. İngiliz Dışişleri Bakanlığı, Sultan'ın hükümetinin meşru statüsünde ısrar ediyor, milliyetçilerin fiili otoritesini kabul etmek istemiyordu. Bana göre özellikle de Venizelos'un düşüşüyle birlikte Yunanistan'la kurulacak bir barış ortamının önündeki engellerin kalkmasıyla iki hükümeti bir araya getirmek gerekli ve mümkündü. Pek bir dayanağı olmadan hayatını kurtardığıma inanan Veliaht Abdülmecit Efendi ile iyi dost olmuştuk.
bin dokuz yüz yirmi Mayıs'ında bir sabah çok erkenden telefonum çaldı. Hattın diğer ucunda veliaht vardı. Bu, protokol kurallarına tamamen aykırı bir durumdu. Donup kaldım. Çok heyecanlı bir sesle hemen oturmakta olduğu Dolmabahçe Sarayı'na gelmemi, elden İngiliz başkomutanına bir mektup götürmemi istedi. Sultanın kendisini hapsettiğini ve bir suikaste kurban gitmekten korktuğunu ekledi. Kapımın önündeki koca Mercedes her zaman elimin altındaydı. Şoförüm savaş zamanı zırhlı araç kullanmış ve şimdi kullandığının öyle olmadığını sık sık unutan bir Rus'tu. Birkaç dakika içinde ofisime geldi. Benden isteneni söylediğimde yanıma dolu bir silah almamda ısrar etti. Tabii kabul etmedim. Dolmabahçe'ye vardığımızda aceleyle konmuş dikenli tellerin arkasında sarayı çepeçevre sarmış Türk muhafız kordonuyla karşılaştık. Şoförüm gözü ışıl ışıl arkaya dönüp arabaya zarar vermeden içeri girebileceğini söyledi. Nöbetteki astsubay "Dur, geçme" diye bağırdı ve emrindeki askerler biraz da tereddütle tüfeklerini doğrulttular. Karakterimin çok güçlü özelliklerinden biri bana karşı gelinmesinden nefret etmektir. Hiç düşünmeden doğrudan içeri girmeye karar verdim. Elbette Türk askerler üniformalı bir İngiliz subayı beklemediklerinden arkamızdan bağırıp çağırmaktan başka bir şey yapamadılar. Hemen sarayın kapısına vardım. Veliaht çok büyük ve mühürlü bir zarfla beni bekliyordu. Evvelki gün yatının hazırlanmasını emrettiğini söyledi. Daha yeni bronşit atlatan kızı bebek Prenses Dürrü Şehvar'ı Marmara Denizi'nde küçük bir gezintiye çıkaracakmış. Birileri sultanın kulağına veliahtın asıl amacının Anadolu'ya geçip milli ordunun başına geçmek olabileceğini fısıldamış olmalıydı. O da durumdan şüphelenip gitmesini engellemek için saray muhafızlarını yollamıştı. Veliaht ayrıca bir zehirden onu öldürmeyi ve intihar ettiğini ilan etmeyi planladıklarından söz ediyordu. Tıpkı kırk yıl önce babası Sultan Abdülaziz'in başına geldiği gibi. Mektubu İngiliz Merkez Karargahı'na götürdüm ve Veliaht'ın müttefiklere karşı kutsal savaş ilan etmek üzere olduğu söylentisi etrafında alevlenen büyük bir heyecan dalgasıyla karşılaştım. Tüm bunlar Haliç'teki Türk donanmasının başındaki subayın Veliaht'ın kendisinden yatını istediğini ve bilinmeyen bir yere doğru hareket edeceğini söylemesiyle patlak vermişti. Getirdiğim mektup duruma açıklık kazandırdı ve birkaç gün içinde sular duruldu. Abdülmecit sonuna kadar kuzeni sultanın onu öldürtmeyi planlamış olduğuna inandı ve her zaman benden kurtarıcı diye söz etti. Bana hatıra olarak üzerine Dolmabahçe'nin resminin minelendiği muhteşem bir altın saat ve sarayın dikenli tellerinden bir parça verdi. Yedi ay sonra durumda çok büyük değişiklikler oldu. Müttefikler Veliaht Abdülmecit eğer Mustafa Kemal Paşa ile aralarında aracılık ederse minnettar olacaklardı. Bir uzlaşmaya varılması için karmaşık ve gizli pazarlıklar ile uğraşmaya başladım.
Bunların sonucu olarak Harbiye Nazırı Mareşal İzzet Paşa Ankara'ya gitmeye karar verdi. Oraya gittikten sonra da müttefikler Sevr Antlaşması'nın olumsuz maddelerini gözden geçirmeye razı olana kadar oradan dönmeyi reddetti. Anadolu'ya geçmeden önce beni Boğaz'ın Asya yakasında Üsküdar tepelerindeki konağına davet etmişti. İngilizlerin Türkler ile tekrardan dost olmak istediklerini samimi olarak inanıp inanmadığımı sordu. Kendisi buna ikna olursa Mustafa Kemal Paşa ile İngiliz komutanını görüştürmek ve Yunanlıların Anadolu'dan milli hassasiyetlerini de göz önüne alan bir formülle çıkarılması konusunda bir uzlaşmaya varmak için elinden gelen her şeyi yapacaktı. Savaş sırasında tanıdığı Kral Konstantin'in düşmanlıklara bir son vermeye can attığına inanıyordu. Kendisi de Atina'ya gidip onunla görüşmeye hazırdı. Bu benim için ıstıraplı bir görüşme oldu. Benden istediği garantiyi vermeyi umutsuzca istiyordum. Ancak hariciyenin unutma ve yeniden öğrenme kabiliyeti pek yoktu sanırım. Lloyd George ile Curzon siyaset sahnesinden çekilseler de hükümet kurumu aynı ön yargıları, aynı inatçı siyasetleri üretmeye devam ederdi. İzzet Paşa'ya tek söyleyebildiğim, Türklerle temasa geçen herkesin kısa sürede onları sevdiği, onlara güvendiği oldu. Zaman verilirse halklarımız arasında gerçek bir dostluğun yeşereceğinden emin olduğumu söyledim. Ancak majestelerinin hükümetinin siyaseti hakkında konuşamazdım. Başını üzgün üzgün salladı ve sizinki gibi demokratik bir ülkede bile her şey hükümette bitiyor. Bir yüzyıldan uzun bir süre İngilizler Osmanlı Sultanlığı'nın devam etmesine izin verdi. Bunu yaparak da dünyanın en hayati bölgelerinden birindeki siyaseti dengeledi. İslam dünyasındaki en yararlı müttefikinizi kaybediyorsunuz şimdi. Bir gün biz ne yapmışız diye şöyle dönüp bir bakmanız ve siyasetinizi bu sefer güçlü bir Türkiye üzerinden kurmanız gerekecek. Bu arada biz kendi başımızın çaresine bakmak zorundayız, dedi. Birkaç gün sonra sultanın resmi temsilcisi olarak Ankara'ya gitti. Emrindekilerle oraya vardığında Türkiye'nin sultanın hükümdarlığı altında yeniden bir araya gelmesinin müttefiklere bağlı olduğunu bildiren bir rapor verdi. Sevr Antlaşması'nın bağımsız bir Türkiye'yi imkansız kılan hükümleri kaldırılana kadar Ankara'da kalacaktı. Beklenmeyen sonuçları olan o görüşmemiz hakkında bir rapor yazdım. Konuşmanın ayrıntılarını vermek üzere merkez karargahına çağrıldım. Edindiğim bilgi her ne kadar değerli de olsa majestelerinin hükümetinin siyaseti hakkında görüş bildirirken fazla ileri gittiğim söylendi. Bu zamana gelindiğinde yüksek otoritelerin görüşlerine önem verme aşamasını çoktan geçmiştim. Kendimi çok hasta hissediyordum. Tek derdimin yorgunluk ve aşırı zorlanma olduğunu anlamamıştım. Neler söylediğimi hatırlamıyorum. Ancak aşırı yorulmuş, asabi bir genç adam intiba uyandırmış olmalıyım. Zira birkaç gün sonra bana İngiltere'ye gitmek üzere izin verildiği, birkaç hafta tatil yapmam gerektiği söylendi. Mustafa Kemal Paşa'nın Bab-ı Ali'yi artık tanımadığını ilan ettiği gün İstanbul'dan ayrıldım.
Aynı sırada müttefik hükümetleri Lord Curzon'un önerisiyle Yunan ve Türk hükümetlerini Londra'da buluşmaya davet etmeye karar vermişti. Bu buluşmaya Yakın Doğu Barış Konferansı adı verilmişti. O sıralar bu öneri hakkında hiçbir şey bilmiyordum. İstanbul'dan ayrılışım garip bir sahneydi. Peron beni uğurlamaya gelenlerle doluydu. Ne başkomutana ne de İngiliz yüksek komiserine böyle bir uğurlama yapılırdı. Yine de ben kimdim ki? Geri dönüp dönmeyeceğini bile bilmeden evine doğru yola çıkan önemsiz, düşük rütbeli bir subay. Bayan Beaumont içi tıka basa çiçek buketleri, kutu kutu lokumlar ve Türk dostlarımın verdiği diğer hediyelerle dolu küçük yataklı kompartımanda yanımda oturuyordu. Peron hınca hınç doluydu. Ağlayan insanları görünce üzüldüm. Ben onlar için onların bana karşı hissettiklerini hissedemiyordum. Aşırı yorulmuş ve ümidim kırılmış da olsa anlayamadığım bir tür hayat ateşiyle yanıyordum için için. Bayan Beaumont ile aramızdaki ilişki hakkında yazamam. Yazmaya da çalışmayacağım. Bana göre kadınla erkeğin birleşmesi sadece onları ilgilendirir. Ona sürekli şu sözleri tekrarlıyordum. Seni asla bırakmayacağım. Bunu iki kısa yıl önce verdiğim evlilik yemininden çok daha içten bir şekilde söylediğimi biliyordum. Bayan Beaumont ile dört aydır beraber yaşıyordum. Tarihleri bir daha düşünüp emin olduktan sonra anladım ki beraber geçirdiğimiz zaman bu kadar kısaydı. Bayan Beaumont artık benim Polim'di. kırk yıl onu bu adla çağıracaktım. Benim eşim olacak, erişkinlik yıllarımın tüm zevklerini ve acılarını paylaşacaktı. O sıra bir erkeğin erişkinliğe ilk adım attığı yirmi dört yaşımdaydım. İnsan doğası hakkında çok şey öğrenmiştim ama insanlar hakkında çok az şey biliyordum. Kafamın içinde yaşıyordum. Kalbimse boş bir kabuktu sanki. Kendimi anlayamıyordum. Bayan Beaumont ile aramızdaki bağın kopmayacağından neden bu kadar emindim? Şimdi kırk yıl öncesine dönüp baktığımda bana öyle geliyor ki bu kesinlik ne kafamdan ne kalbimden kaynaklanıyordu ne de bedenimle bir bağlantısı vardı. Bu daha çok bir ön seziye, bir tür geleceği görüşe benziyordu. Düşüncelerim ya da arzularımla hiç ilgisi yoktu. Daha sonra İstanbul'a ona döndüğümde Bayan Beaumont beni bir daha görmeyeceğine, karım ve çocuğumla kalıp onu unutacağıma inanmış olduğunu söyledi. Gerçekten de ben ona seni asla bırakmayacağım dediğimde bana "Kiyin sabe, unutma ki annen olacak yaştayım. Sen şimdi kendi hayatını, kendi yolunu bulmalısın" demişti. Kiyin sabe, yani kim bilir, onun kendine seçtiği düsturdu. Yazı kağıtlarının üstünde mavi fleur de lis, aşağıda Kiyin sabe sözleri vardı.
Ayrılık vakti gelmişti. Perona çıktım, bir sürü el sıktım. Bu sevgi gösterisinin nedenini anlayamıyordum. Onlar gibi hissetmediğim için utanıyordum. Öte yandan Türkiye'ye dönüp dönmeyeceğimi kesin olarak bilmiyordum. Bir şey daha vardı. Açıklaması güç bir şey. Hayatımın kendi özgür irademle alakası olmayan bir yol izleyeceğinin ve bu yolda Türkiye ve Türklerin önemli bir yeri olacağının bilincindeydim. Tren Sirkeci Garı'ndan çıkarken hayatımın kritik zamanlarında gelen şu gerçek dışılık duygusunu hissettim. Ben önemsiz biriydim ve bunu biliyordum. Kasten kimseyi kandırmamıştım ama yine de Türkler bana yüksek komiser ya da başkomutan kadar güçlü bir insanmışım gibi davranmışlardı. Yoğun bir üzüntüyle dolup taşıyordum. Gerçek olmayan bir hayat yaşamak istememiştim ama eylemlerim beni ard arda yanlış durumlara götürüyordu. Londra'ya dört Şubat bin dokuz yüz yirmi bir günü vardım. Kızım Annie'i ilk defa o gün gördüm. Altı aylık kadardı. Ona hayretle baktım. Gerçekten bir baba olduğumu idrak edemeyerek. İki gün onunla hiç baş başa kalmadık. Üçüncü gün pusetiyle onu gezdirmeye çıkardım. Wimbledon Common tepesine, eski okulumun oraya çıktık. Onunla alçak sesle konuştum. Zira kelimeleri anlamıyor da olsa aramızda bir tür iletişim yine de mümkünmüş gibi görünüyordu. Bir an gözlerime baktı. Sanki beni tanıyordu. Bu tek an neredeyse yirmi yıl boyunca kurduğumuz tek bağ olacaktı. Eşime karşı hiçbir şey hissedemiyordum. Beni içten bir sevgiyle karşıladı. Aynı odada uyuyorduk ama ona karımmış gibi davranamıyordum. O günlere ait hatıralarım o kadar silinip gitti ki neler konuştuğumuzu bile hatırlamıyorum. Mesafeli davranışlarıma üzüldü mü, şaşırdı mı onu bile hatırlamıyorum. Tatilimin keyfini mi çıkaracağım, üzülecek miyim buna karar verememişken taze bir sürpriz her şeyi değiştirdi. İstanbul'dan ayrılırken şefim Albay Gribben o sıralar hükümetteki alt düzey memurlardan olan Ormsby Gore'a iletilmek üzere bir tavsiye mektubu vermişti. Onu görmemi ve İzzet Paşa ile konuşmamızı ona anlatmamı tavsiye etmişti. Ormsby Gore ile görüştüğüm gün Milli Hükümet Londra Konferansı'na bir delegasyon gönderme niyetinde olduğunu bildirmişti. Bu haber kimilerinde üzüntü, kimilerinde sevince neden olmuş olmalıydı. Ankara, çözüm bekleyen sorunların çoğunun anahtarını elinde tutuyordu. Ama kimse bunu kabul etmek istemiyordu. Ormsby Gore anlattıklarımı ciddiye alıp beni o sıralar Lord Curzon'un özel sekreteri olan Robert Vansittart'a yolladığında çok şaşırdım. Vansittart da İzzet Paşa ile aramızda geçen konuşmayı aktarmamı ve milli hükümetin gücü ve örgütlenmesi hakkındaki kendi görüşlerimi anlatmamı söyledi. Sonra bir telefon görüşmesi yaptı. Sanırım Ormsby Gore ile. Ve benim de duyacağım şekilde şöyle dedi. Şu Bennett ile başbakanı buluşturmak için bir kahvaltı ayarlamalıyız. Türkiye'deki durum hakkında birinci elden bilgi istiyordu. İşte bu bilgiyi verebilecek kişi.
Philip Kerr ile ayarlayabilir misiniz? Lloyd George'un özel sekreterinin adını bile bilmiyordum. Sonra Lord Lothian adıyla babasının izinden gidecek, daha sonra da İkinci Dünya Savaşı'nda Birleşik Devletler Büyükelçimiz olacaktı. Vansittart bana dönüp şöyle dedi. Başbakan kahvaltıda bilgi almaktan hoşlanır. Sizi görmeyi kabul ederse bana anlattıklarınızı ona da anlatın. Sonra bana Ankara'daki milli hükümetin yolladığı delegasyondan bahsetti ve başkanları Bekir Sami Bey hakkında bir şey bilip bilmediğimi sordu. Trabzonlu bir Çerkez toprak sahibi olduğunu söyledim. Tam milli hükümetin çeşitli konseylerinde etkili olan gruplardan söz edecekken lafımı kesip aniden Ormsby Gore bana burada tatilde olduğunuzu söyledi. Eğer Savaş Bakanlığı'nı ikna edebilirsem Ankara delegasyonu ile aramızdaki gayri resmi irtibat subayı olur musunuz? Hükümetlerini resmi olarak tanımadığımız için hariciyeden resmen bu işle ilgilenecek birini atayamayız. Ancak bu insanlar Türkiye'de iktidardalar ve onları hesaba katmalıyız, dedi. Dinledikçe geleceğe dair kaçınılmaz bir durumla karşılaştığım zamanlarda hissettiğim, irademin olayların akışına karşı güçsüz kaldığı o tuhaf gerçek dışılık duygusunu yaşıyordum. İngiltere'ye hastalık izniyle gelmiştim ve gerçekten dinlenmeye ihtiyacım vardı. Bunu söyleyip hemen kurtulabilirdim. Türk siyasetiyle yeniden haşır neşir olmanın hatalı olacağını hissettim. Görevi geri çevirmeliydim ama o daha konuşmasını bitirmeden biliyordum ki kabul edecektim. Vansittart anlaşmamızı olmuş kabul etti. Savaş Bakanlığı'na telefon etti ve bana iki Türk delegasyonunun kaldığı Savoy Oteli'nde bir oda ayrılacağını söyledi. Bir jaket atay giymemi söyledi, bende yoktu. Hariciye'den çıkınca bildiğim tek Savile Row terzisi olan Scholte'ye gittim. Üç gün içinde kostümümün hazır olacağını söylediler. Bir silindir şapka, altın boynuzlu bir baston, bir çift sarı eldiven aldım. Hırpani üniformalar içindeki bir subaydan inandırıcı bir diplomat taklidine dönüşüvermiştim. Daha sonra Philip Kerr'i görmeye gittim ancak söylediklerim ilgisini çekmiş gibi görünmüyordu. Başbakan ile kahvaltımız rafa kaldırıldı. Tam o sırada Bay Lloyd George'a özel sekreterlikten ayrılmak istediğini söyleyen bir mektup yazmış olduğunu bilmiyordum. Vansittart, Türk delegasyonunu karşılamamı ve onları rahat ettirmek için elimden gelen her şeyi yapmamı söyledi. Her sabah hariciyeye gelip Türklerin konferans oturumlarındaki tepkilerini rapor etmemi istedi. Kıyafetim tam on sekiz Şubat'ta, yani kendi gelişimden sadece üç hafta sonra gelen Şark Ekspresi'ni karşılamak üzere zamanında elime ulaştı. Sonraki on gün benim için bir tecrübe ve eğitim mahiyetinde oldu. Büyük savaş liderleriyle buluşup onları dinledim. Curzon konferans başkanı seçildi ancak Lloyd George oturumların çoğuna katıldı ve en baştan itibaren tüm ipleri eline aldı. Üzerimde en olumlu etki bırakan kişi Aristide Briand'tı. O sıralar Fransa Başbakanıydı ama tanıdığım tüm Fransızlardan çok farklı bir tavrı vardı.
Dünyanın umudunun bir Birleşmiş Avrupa Devletleri fikrinde yattığına samimiyetle ve tutkuyla inanıyordu. Siyasi vizyonu zamanının o kadar ilerisindeydi ki vatandaşları kırk yıl sonra bile onun fikirlerini pek anlayamadılar. Diğer liderler de İtalyan Dışişleri Bakanı Kont Sforza, Başkan Wilson'ın kişisel temsilcisi Albay Edward House ve çok akıllı bir Japondu. Bu isimler benim için iki yıl boyunca Yüksek Müttefik Konseyi ve Türkiye ile pek çok sorunumuzun doğrudan nedeni olan aldıkları tuhaf kararlar anlamına geliyordu. Ünlü insanların da diğer insanlarla aynı küçük hesaplarla hareket ettiklerini gördüm. Lloyd George'a olguları neredeyse anlamsızca kayıtsız kalma huyuna rağmen hayranlık duymamak elde değildi. O kadar kıvrak zekalıydı ki konferansa gündemdeki meseleden oldukça habersiz gelebilir ve yarım saat içinde kimi zayıf noktaları görür ve tüm tartışmayı kendine uyacak yöne doğru yönlendirirdi. Ama ortaya hiçbir yapıcı fikir koyduğunu görmedim. Briand, bariz bir anlaşmaya varma endişesiyle beni hayrete düşürmüştü. Türkiye'de tanıdığım münakaşacı Fransız hariciyecilere çok benziyordu. Boş yanlış anlamalarla başım dertteydi. Yunanlıların da Türklerin de savaşmaktan bıktıkları bence çok açıktı. Yunanlılar gösterdikleri ve İngiliz hükümetinin zannettiği kadar kendilerine güvenmiyordu. Kötü eğitimli, asabi ordusu Anadolu'da Yunanistan büyüklüğünde bir alanda düşman nüfusu kontrol altında tutuyordu. Avrupa'da ise Sırp ve Bulgar komşularının tehdidi altındaydılar. Müttefiklerden bekledikleri yardımı alamamışlardı. Ancak Konstantin hükümeti nefret edilen Venizelos'un kazandıklarından vazgeçmeye cesaret edemiyordu. Türkler kendi hesaplarına savaştan çok usanmışlardı. on iki yıldır savaş halindeydiler, beş savaşa katılmışlardı. Konferans prosedürü tam bir maskaralıktı. Türk delegasyonları Savoy Oteli'nde, Yunanlılarsa Claridge'de kalıyordu. Yunanlılar Ankara'dan gelen Türklerle görüşmeyi reddetmişlerdi. O yüzden oturumlar iki Türk delegasyonuyla dönüşümlü olarak yapılıyordu. Tabii konferans bir yere varamadı. Ben tercüman olarak tüm oturumlara katılıyordum. Lloyd George, temel tarihsel ve coğrafi gerçeklerden bihaber oluşuyla işleri hiç de kolaylaştırmıyordu. Bir gün Türklerin Haçin'de yaptıkları iddia edilen Ermeni katliamları konu olmuştu. Bu yerin nerede olduğunu sordu. Kilikya'da olduğu söylendiğinde Türk askerlerinin Şilezya'da olduğunu bilmediğini söyledi. Delegelerden biri müstehzi bir şekilde Hatay'ı belirttiğinde Bay Lloyd George utancımızı gizlemek için durumu kanıtlamak üzere resmi olmayan bir Ermeni delegasyonunun çağrılmasını önerdi. Bu kimsenin işine gelmedi. Lord Curzon hemen oturumu erteledi. İngiliz delegasyonuyla beraber dışarı çıktığımda Lloyd George şöyle dedi. Şu konferans atmosferinden uzaklaşmalıyız. Türkleri çaya davet edeceğim. Rahat bir ortamda nasıl insanlar olduklarını bilen var mı? Vansittart konuşmamı işaret etti. Şunları söyleme şansı elde etmiş oldum.
Bu insanların çoğu batılıdır. Bekir Sami Bey Çerkez'dir. Hevesli bir çiftçidir. Bana ülkesine götürmek için nereden safkan İngiliz koçu bulabileceğini sordu. Bu Lloyd George'a yetmişti ve onu heyecanlandırmıştı. Onu hiç böyle görmemiştim. Çay davetinin sonlarına doğru Bekir Sami Bey'i esir aldı. Ona çiftçiliğin siyasetten çok daha önemli olduğuna inandığını söyledi ve emrine en iyi İngiliz koyun yetiştirme uzmanlarını vermeyi teklif etti. Ertesi gün Bekir Sami Bey, üç delegasyonun bir araya geldiği bir oturumda uzlaştırma mahiyetinde bir konuşma yaptı. Müttefikler meseleyi Yunanlılar ile Türkler arasındaki görüşmelere bırakmaya razı oldu. Konferans da bir uzlaşma havasında sona erdi. Gerçekte hiçbir başarı elde edilmemişti. Herkes bunu biliyordu. Dahası Fransızlarla İtalyanlar milliyetçi delegasyon ile harıl harıl gizli anlaşmalar yaptılar. Yine de bu konferans İngiltere ile Türkiye arasında sonuçta bugünkü Yakın Doğu güç dengelerine ulaşan uzun ve yavaş uzlaşma sürecinin başlangıcı olma niteliğindeydi belki de. Tüm uyanıklıklarına rağmen Fransızlar Adana yöresinin bölünmesi planlarını Türklere kabul ettirmeyi başaramadılar. Bekir Sami'nin Ankara'ya dönüşünden bir iki gün sonra da Fransızlarla Türkler arasında savaş patladı. Konferansın sonunda bir yol ayrımına gelmiştim. Savaş Bakanlığı'nın beni Türkiye'ye geri yollama niyeti olmadığı açıktı ve haklıydılar da. Askeri okula tavsiye edildim. Oxford'a dönmek istemiyordum. Öte yandan Wimbledon'da eşimin ve ailesinin yanında kendimi acınacak derecede yabancı hissediyordum. Bir aylık ayrılıktan sonra kaderimi Winifred Beaumont ile bağlayan bağın gücünün tam olarak bilincine vardım. İstifamı verdim. Belgelerimi çabucak alabilmek için bir araba kiralayarak Chatham'daki karargaha kendim gittim. Büyük Daimler'ın içinde yalnız başıma oturup, çok değil üç yıl kadar önce bir harp okulu talebesi olduğum Woolwich'ten geçerken eğitim egzersizleri yaptığım yerleri bir bir hatırlarken aynı kişi olduğuma inanmak imkansız geliyordu bana. Ama o anki bana inanmak da eşit derecede zor geliyordu. Ben kim oluyordum da böyle büyük, pahalı bir arabayı kullanıyordum? Neden benim pozisyonumda bir kimsenin yapacağı gibi Chatham'a trenle gitmemiştim? Oxford'dan ayrılıp Ordu'ya girdiğimde yaşamaya başladığım hayattan kendimi tamamen koparıyordum. Hiçbir şey gerçek değildi. Subay gazinosuna girdim ve orada son defa bir kazmacı, bir asker olarak öğle yemeği yedim. Kimseyi tanımıyordum, kimse de beni tanımıyordu. Hemen Londra'ya doğru yola koyuldum. Belgelerim yoldaydı ve istifam yakında resmi gazetede duyurulacaktı. Aklım dışında dayanacağım hiçbir şey yoktu. Eşimin ailesinden yardım almamaya kararlıydım. Annemse yakında benim yardımıma muhtaç olacaktı.
Londra banliyölerinin eteklerindeki kent taraflarından arabayla geçerken geleceğe doğru baktım. Artık Türkiye'ye dönme konusunda hiçbir şüphem kalmamıştı. Oraya yaşamayı öğrenmek zorunda olduğum için gittiğimi biliyordum. Neredeyse yirmi dört yaşımdaydım ve bana öyle geliyordu ki önümdeki altı yedi yıl ihtiyacım olan tecrübeyi edineceğim yıllardı. Hayat hakkında her şeyi bilmek istiyordum ve kendi kaderimi bulmadan önce pek çok aptallık yapacağımı da rahatsız edici bir açıklıkla biliyordum. Araba yolculuğu sonunda bitti. Wimbledon'a vardığımda Evelyn'e Türkiye'ye döneceğimi söyledim. Onu çağırmadım. O da neden diye sormadı. İçinde kendimi yabancı hissettiğim kendi hayatımın dışına çıkıyordum. Gerçekler değişmemişti. Hala bir evlat, bir kardeş, bir koca, bir babaydım. Hatta hala müdürün büyük çabalarla bursumu saklı tuttuğu Oxford'daki Merton Koleji'nde matematik son sınıf öğrencisiydim. Ama tüm değer yargılarım değişmişti. Değerin saklambaç oyununa kendilerini uyduramayan saatlerin, takvimlerin zamanının içinde var olan gerçeklerle değil, benim beşinci boyutumun zaman dışı sonsuzluğundaki değerlerle yaşamakta olduğumuzu öğrenmeye başlıyordum. Yaşadığımız hayat birden fazla zaman çizgisi üzerinde akar. Çizgiler farklı bilinç durumlarımızla ayrılır. Hafızamızsa diğerlerini dışlayarak tek bir çizgi üzerinden geriye gider. Bu şekilde geçmiş hayatımızın büyük bir kısmının izini kaybederiz. Özellikle de şimdiki ruh halimize yabancı tecrübelerimizi barındıran olayların izini. Bu endişelenecek bir şey değildir. Zira değerler önemsediğimiz ve karşılık verdiğimiz şeylerdir. Öte yandan gerçekler değişmez. Geçmiş hayatımıza ait gerçekleri bir değerle bağlantılı olmadıkları sürece neredeyse hiç hatırlamayız bile. Tüm değerler hoşumuza gitmez. Ama öyle ya da böyle hepsi bizi ilgilendirir. Bunun bir sonucu geriye dönük hayatın bize genelde ilginç gelmesidir. Her ne kadar bunun hikayesi başkalarına hiç ilginç gelmese de. Hafızanın tek çizgi özelliğinin başka bir sonucu da geçmişi yeniden kurma girişimlerimizde tamamen dürüst ve samimi olmanın pek mümkün olmamasıdır. Hayal kırıklığına yol açan sonuç, bir tecrübe ne kadar büyük olursa olsun, bunu başarmayı ne kadar istersek isteyelim, hakkındaki tüm gerçeği anlatmakta o kadar aciz olmamızdır. Bu çok da şaşırtıcı değildir.